Üniversite öğrencisiyken herkes gez, toz, kendini geliştir diyor ama kimse bunu nasıl yapacağımızı söylemiyor. Ben bu seride görmezden gelinen meseleleri konuşuyorum. Bugünkü meselemiz üniversite öğrencisiyken kendini geliştirmek, gezmek. Üniversite dönemi sadece teorik bilgilerle kendimizi kuşatmamız gereken bir dönem değil. Kendimizi her açıdan geliştirmemiz gereken bir dönem. Özellikle bu ekonomideyken bir öğrencinin gezmesi, farklı şeyleri seyahat etmesi gerçekten çok zor. İşte bu yüzden farklı alternatif yollar bulmak gerekiyor. Ya sonuçta gençken gezmeyeceğiz, ne zaman gezeceğiz? Emekliyken bastonla mı gezeceğiz? Ücretsiz gezebileceğiniz üç tane alternatif yol anlatacağım. Birincisi G S B'nin düzenlediği kamplar. Her mevsimde hemen hemen kamp düzenliyor ve gerçekten çok güzel oluyor. Onun dışında öğrenci toplulukları. Öğrenci topluluklarının birçoğu geziyle ilgili bir şeyler üretiyor. Bir diğeri de gezi firmaları öğrencilerden ekip arkadaşı alıp ya da kendi reklamlarını yapmaları şartıyla vesaire öğrencilerden ücretsiz katılımcı alabiliyor. Bunları takip edip ücretsiz şehirler gezebilirsiniz.